Evet, Gunners F C takımından Sercan'la birlikteyiz. Kaptan, ee, iyi bir başlangıç olmadı aslında. Blacwall karşısında mağlup ayrılan taraf oldunuz sahada. Aslında denk bir şekilde başladı mücadele. Oyun anlamında, mücadele anlamında ama sonrasında tabii eksik de bir Gunners vardı aslında.
Evet, evet.
Gunners F C vardı. Neler düşünüyorsun? Düşüncelerin neler?
Şimdi öncelikle e, eksik çıktı zaten hocam, söyledim. E, takımımızın önemli oyuncularından Gökhan Dinç, yine e, yurt dışında olan Şafak Özbey, e, Boğaç, bu tarz isimlerden mahrumduk maç.
Hı hı.
Biraz talihsiz bir denk geliş oldu. İlk maçımızdı. E, mücadele anlamında takımımızı beğendim ama rakip takım gerçekten iyi pas oyunu oynuyor.
Evet.
E, bizi biraz topun peşinden koşturdular. E, maçtan önce uzun top yapmayacağız diye çok konuştuk ama maalesef yine e, herhalde yorgunlukla beraber uzun top yaptık. Topu biraz ezdik. Rakibi tebrik ederiz. E, ilk maçta kötü başladık ama gelen maçlarda, gelecek maçlarda inşallah e, tam takım olarak kendimizi toparlayacağız.
İlk elin günahı olmaz derler.
İlk elin günahı olmaz diyelim, aynen.
E, Gunners'ı tabii ki de geçtiğimiz sezonlardan tanıyoruz aslında. Gunners adıyla bu sezon.
Değildik, evet.
Evet. E, mücadele edeceksiniz.
Şimdi isim değişti.
Sezon genelinde peki düşüncelerin neler? E, takım potansiyelini çok iyi biliyoruz.
Evet.
Çünkü çok iyi ayaklardan oluşan bir ekipsiniz normalde. E, sezon geneliyle alakalı e, düşünceni şimdiden almak istiyorum.
Sezon genelinde şöyle, zaten e, belli isimler geçen sezondan e, sıkça adından söz ettirdi. Eser olsun, Boğaç olsun, yine Gökhan hocamız olsun, bunların ayakları iyi oyuncular.
Kesinlikle.
Onun dışında bu sezona hazırlandık aslında. Kondisyon, kuvvet anlamında. Keza ben geçen sezonun yarısını biliyorsunuz ameliyat oldum, kaçırdım.
Doğru.
E, ameliyattan sonra ciddi bir hazırlık sürecine girdim. Yaklaşık bir iki üç aydır hazırlanıyorum. Kuvvet kondisyon anlamında kendimi hissediyorum ama çok maç eksiğim var. Aylar sonra, dört ay sonra ilk maçıma çıktım.
Doğru.
E, inşallah takım olarak çalışmalara devam edip e, galibiyet serisi yakalayacağız diyorum. E, önümüzdeki haftalarda daha güzel bir futbol seyredeceğiz izleyicilere inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki bizler de Gunners ailesine tekrardan hoş geldiniz diyor.
Çok sağ olun.
Sezon boyu başarılar diyor.
Teşekkürler. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkürler.